Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğim. P U B G Mobile Lite yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, şey, videoyu şu an çekiyorum. Gördüğünüz gibi şey, P U B G Mobile Lite yüklüyorum. Evet arkadaşlar, yüklüyorum. Çok az kaldı. Videoya başlayalı kırk saniye oldu. Evet arkadaşlar. Bunu yüklemeye gerek yok, ben yüklerim. Şu an arkadaşlar yükseliyor P U B G Mobile Lite. Evet arkadaşlar. Burası yüz oldu mu? Yükleniyor P U B G Mobile Lite. on sekiz, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yüklendi arkadaşlar. Şu an yüklüyorum. P U B G Mobile Lite yüklüyorum şu an. İnanabiliyor musunuz? P U B G Mobile Lite. Yükleneceğine inanmıyorum ben. Görürsünüz zaten, yükleneceğine inanmıyorum. Çünkü telefon çöker. İnanmıyorum ben yükleneceğine. Görürsünüz arkadaşlar. P U B G Mobile Lite yüklenecek mi? Yüklendi. Vallahi inanamıyorum. Evet arkadaşlar. Bakacağım. Eğer şey hileli yüklendiyse çok sevinirim.
Yükledim zaten. Dur. Evet arkadaşlar, burada. Giriyorum şu an. Yüklenecek mi yüklenmeyecek mi bilmiyorum. Şöyle bütün hepsini silelim. Yüklenecek mi acaba, yüklenmeyecek mi? Ama gerçekten yüklenmişse çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar açılmıyor. Bir de ben mobil yüklemişim. O yüzden yeniden yükleyeceğim. P U B G Lite Mobile yükleyeceğim ben. P U B G, P U B G Lite. Aa, bunu yüklemiyorum. P U B G Mobile Lite.
P U B G Lite. P U B G. Arkadaşlar yükleyemiyorum. Sonra bir daha görüşürüz. Bu video buraya kadardı. Telefon kaldırmıyor. Ele açılmıyor. O yüzden şey, bu video buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.